Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle H T M L öğrenmeye başlayacağız. Hemen hiç durmadan başlayalım. İlk olarak e, standart bir H T M L sayfa düzeninden bahsedeceğim. E, H T M L etiketlerden oluşuyor. Yani bazı etiketler şey yapıyoruz ve bu etiketleri açıp kapatmak için gördüğünüz gibi küçüktür işareti, etiketin içerisindeki is-, etiketin ismi diyelim. Daha sonra büyüktür işareti ve, e, daha sonra kapatıyoruz bu etiketi açtıktan sonra. Pardon. Açtıktan sonra bir de kapatmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi başına da, e, ters slash koyarak bu şekilde kapatıyoruz etiketimizi. Tekrar ismini yazıp sadece başına ters slash koyuyoruz. E, bu önce ilk etiketimiz H T M L. Nedir bu H T M L etiketi? Bu tarayıcımızın, yani işte Google Chrome'dur, ne bileyim işte Mozilla'dır, Firefox'tur ne kullanıyorsanız Yandex'tir. Bunun, e, gördüğümüz şuraya yazdığımız şeylerin H T M L olduğunu bize, e, tarayıcıya söyleyen etikettir. Bunun arasına yazdığımız, e, kodlar ya da işte etiketler, oluşturduğumuz etiketler tarayıcıya H T M L etiketi olarak aktarılır. E, iki ana temel etiket vardır. Bunlar head ve body'dir. Head, e, sitenin arka planında çalışacak olan komutlardır. Yani bize gözükmezler. Çoğu gözükmez en azından. Doğrudan gözükmez diyeyim. E, bunun içerisinde title'dır, meta'dır, link'tir. Bu tarz etiketler var işte daha aklıma gelmeyen. E, çok affedersiniz, şunu bir kapatayım. Telefonu bağladım. <laughs> Şeyi geldi. E, ilki title. Title nedir? Title, gördüğünüz gibi şurada başlıksız belge yazıyor. Şurada da yazdığı gibi. Sitemizin başlığıdır veya ismidir. Siz buraya ne yazarsanız, mesela örnek olarak hemen şuradan Uğur ikinci H T M L dersleri yazalım mesela. Şurada bir harf hatası. Şimdi yeniliyoruz sayfayı. Tabii dondu şu an. Bir şey oldu. Şu an bilgisayar mı dondu? Hayır, sadece Google Chrome dondu. Ya video programları biraz ağır olduğundan bilgisayarı kastırıyor. Kusura bakmayın. Ve burada da yanlış yazmışız.
Evet, gördüğünüz gibi Uğur ikinci H T M L dersleri. Tekrar bir yenileyelim. Evet. Ee, daha sonra meta var. Burada meta'nın içerisinde çok ayrıntılı şeyler var. Ben de tam bilemiyorum. Ee, burada mesela charset kullanmış. Bu da, e, kodlama dilini söylüyor bize. U T F sekiz olarak, yani Türkçe karakterlere uygun olarak kodluyor. Daha sonra ikinci etiketimiz ise body. Bu body içerisinde de bizim gördüğümüz, yani şu sitenin şurasından şurasına kadar gördüğümüz şeylerin, yani bize, e, gösterilecek, son kullanıcıya gösterilecek kısımlar oluyor. Bunun içerisinde her şey var. Yani işte P, paragraf etiketleridir, resimlerdir, divlerdir, daha aklıma gelmeyen bir ton şey bunun içerisinde. İşte P H P'ye başladığınız zaman belki P H P'nin kodlarını falan her şeyi bunun içerisinde yazacağız. Şimdi hemen, e, metinlerden başlayalım. İlk metnimiz P. Standart metin paragraf şeyidir. P, paragraftan aklınıza gelsin. Bunun içerisinde standart yazılan, hani mesela standart metin. Normal düz bir şekilde gösterir. Hiçbir şey olmadan düz bir şekilde bize standart metin gördüğünüz gibi gösteriyor. Daha sonraki kodumuz B. Bu da, e, kalın gösteriyor. Bold. Bold'dan İngilizce, yani İngilizceden bold. Evet, şu an klavyeye tam alışık değilim. Yeni bir klavye. Bu da kalın yazı diyelim buna da. Hemen yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi daha kalın yazıyor. Daha sonraki etiketimiz i. Bu da italik, yani böyle biraz eğimli yazar. Hemen göstereyim. Şu şekilde. Bir kod daha vardır. B R. Şu şekilde yazılıyor. Şurada Z yaptık. B R. B R aşağı yazmamızı sağlıyor. Bir şeyi aşağı indiriyor. Şu şekilde. Ama bunu daha sonra işleriz. Şu an için bir sadece görüntü için şey yaptım. Ee, metin etiketleri, bir de başlıklar var. Bu başlıklar H birden başlıyor. Tekrar kapatmak için H bir şu şekilde. Başlık H bir yazalım. Ben orada iyice bir şeyleri bozdum ama gördüğünüz gibi başlık şeklinde yazıyor. Bu H birin altında aynı şekilde H iki, H üç ve H beş, H altıya kadar giden, e, kodlar var. İşte şu şekilde H, gördüğünüz gibi altıya kadar giden kısım var. Bu sıra sıra büyükten küçüğe gidiyor. Şu şekilde H üç mesela. H üçe kadar göstereceğim size. Devamı da aynı şekilde zaten gidiyor. Başlık H iki. Başlık H üç. Gördüğünüz gibi küçükten büyüğe doğru mesela H altı yapalım şu H üçü.
H altı en küçükleridir. Bu arada gördüğünüz gibi küçücük yazıyor. Normal yazıdan bile daha küçük yazıyor. Ee, başlıktan sonra başka bir şey kaldı mı? Hemen notları da kontrol edersek. Notlarda tabii çok şey yapmışız. Yok, başka kalmadı. Daha sonra resim eklemek. Resimler. Image, yani İngilizceden aklınıza gelsin. Image. Image. Bu diğer etiketler gibi yani şu şekilde kapanmaz. Şu şekilde bir kullanım yoktur. Şu an üzerine gelince gösteriyor fakat o programın hatası. Image şu şekilde kapatılır. Gördüğünüz gibi yani gidip şurada image yazıp tekrar ters slash yapıp ters slash yapıp image yazılmaz. Direkt içerisine yazılır. Image dışarıdan bir resim çekeceğiz. Bunun için S R C deyip eşittir. Şu şekilde E S C tuşunun altındaki değişik bir E'nin şeyidir. Bu shift'e basarak yapılır. Pardon, shift'e basarak E yazılıyordu. Normal bir şekilde ona basıyoruz. İçerisine de resmin yolu, yani resim nerede kaydedilen. Benim dosyamın içerisinde şu şekilde resim diye bir klasör yaptım, oluşturdum ben. İçerisinde gördüğünüz gibi bir örnek resim var. Ee, resim deriz. Daha sonra bu bir klasör olduğunu belirtiriz. Ve şöyle bir e, ters slash tekrar koyarak o klasörün içerisindeki şu dosyanın adını kopyalayayım. İçerisindeki işte şu dosyanın ismi. Şunu diyoruz, bana çek. Getir yani bana. Tabi gelmedi ya. Gördüğünüz gibi orijinal boyutuyla geliyor tabi. Bu şekilde resmi çekiyor. Daha sonra buna boyut vermek isterseniz e, C S S kullanmadan direkt H T M L üzerinden width ve height. Nedir bunlar? Width e, sağdan sol, soldan sağa olan uzaklık, yani e, genişliğidir. İngilizceden zaten width. Mesela iki yüz piksel diyelim. Height de aşağıya doğru uzunluğu yani resmin. Buna da işte yüz elli piksel diyelim. Hemen bir gördüğünüz gibi küçüldü. Bunda piksel dememizin sebebi, yani onu da biliyorsunuz artık pikseli. Bir de yüzde şeyi var. Mesela yüzde yüz, yani tüm sağdan sola kadar tüm ekranı kap-, kaplasın tarzında. Mesela yüzde elli dersek yarısına kadar kaplar ekranın. Mesela örnek olarak. Bu şekilde. Daha sonra e, ne var? Daha sonra height border var. Border çerçeve, İngilizceden biliyorsunuzdur. Border yani çerçevesi. Resmin dışarısında bir çerçeve oluşturuyoruz. Kaç piksel olsun? iki piksellik bir çerçeve. Tabii şu an resim siyah olduğundan hemen şuradan border color, yani çerçeve resmi şu şekilde F F F. F F F beyaz kodudur. Önüne şu şekilde bir şey koyarak F F F yazarsanız yani şey yapabilir veya direkt white yazabilirsiniz. Tabii arka plan white. <laughs> Red yazalım.
Değişmedi. Bir saniye. Border color sanırsam burada işe yaramıyor. Onu C S S'ten görürüz. C S S'te yaparız. Border şu şekilde iki piksel mesela solid F F F mi olacak? Dur. F sıfır sıfır mıydı? Kırmızı. Neyse işte iki piksel anladınız. Şu an çerçeve var üzerinde mesela. Şu an bir çerçeveli durumda. Resim siyah olmasaydı anlaşılacaktı da işte neyse. Ya anlaşılıyor işte, siyah çerçeve var üzerinde. Daha sonra alt. Yani resim gösterilemediği zaman oluşacak yazı. Mesela ne olsun? Resim gösterilemiyor. Bu resimde mesela bir hata olsun. İsmi farklı olsun mesela. Öyle bir resim olmasın. Şurada ikide bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi resim gösterilemiyor dedi. Alt etiketi veya alt tagı bu işe yarar. Nerede alt? İlk videom olduğu için kusura bakmayın biraz şeyim. Elim ayağım. Gördüğünüz gibi burada da çerçeveyi de görüyoruz. Resmi görmediğimiz zaman gördüğünüz gibi çerçevesi de var zaten. Daha sonra title. Title'da üzerine geldiğimiz zaman şu şekilde resmin gösterilecek şey. Şu ismini düzeltelim bir önce. Hı. Miyor dedik. Title. Resmin üzerine gelince ne yazsın işte bu bir resimdir tarzında. Şimdi üzerine getiriyorum. Gördüğünüz gibi bu bir resimdir yazıyor. Normalde böyle bir şey olmasa gördüğünüz üzerine getiriyorum. Tekrar getireyim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Yeniliyorum. Getiriyorum üzerine. Bu bir resimdir. Evet, resimlerde bu kadardı. İlk dersten e, bu kadar diyelim yani artık ikinci derste de izlersiniz eğer yüklemişsem. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.